Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün pıtır pıtır kısa bir video ile sizlerle birlikte olacağım. Hem Bitcoin analizi olacak. Onun dışında arkadaşlar kendimin de holder'sı olduğum Pitbull Coin'de çok önemli bir gelişme var. Evet, birçok iyi borsada listelendi. Geçenlerde LBank'te listelendi. Ancak şu an KuCoin'de listelenme ihtimali çok yakın. Ona da videonun devamında bakacağız. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Pitbull Coin'in listeleme oylamasıyla alakalı sizlere anlatayım. Öncesinde dün LBank'te listelendi Pitbull Coin. Kendimin de holder'sı oldu. Ortalama 1,5-2 senedir elimde tutuyorum ve boğa sezonunda güzel işler yapacağını düşünüyorum. Çünkü bir ekosistem olma yolunda çok sağlam ilerliyor Pitbull Coin. Topluluk tarafı da zaten çok ateşli. Buradan Pitbull Türkiye grubuna da çok selamlarımı iletiyorum. Oylamaya katılmak istiyorsanız açıklama kısmına ben gerekli linkleri koyacağım. Pitbull Coin oylamayla alakalı 2000 dolarlık bir ödül havuzu başlatmış. Bu oylamaya katılanlar arkadaşlar 2000 dolarlık ödül havuzundan payını alma fırsatı yakalayacak. Ayrıca buradan para kazanma fırsatınız da var Pitbull Coin'in oylamasına katılarak. Bu tweet linkini ben zaten koyacağım arkadaşlar. Ayrıca Pitbull Coin'de 4 saatlikte bir şey görüyorum. Bir Golden Cross ihtimali var. Bu Golden Cross'la birlikte, kesin olmamakla birlikte tabii ki Pitbull Coin'de bir yükseliş yaşayabiliriz önümüzdeki saatlerde. Şu an Golden Cross tam gerçekleşmiş değil. Evet, oylama kısmına bakalım. Linkleri ben açıklamalar kısmına koyacağım. Bu tweette de zaten vermişler arkadaşlar. Eğer 2000 dolarlık ödül havuzuna katılmak istiyorsanız buradaki referans linkiyle üye olmanız gerekiyor. Burada 2000 dolarlık ödül havuzundan katılabilmeniz için arkadaşlar referans koduyla üye olmanız gerekiyor öncelikli olarak. Hesabınızda kimlik, ehliyet ya da pasaportla KYC yani kimlik doğrulama işleminizi de tabii ki de yapmış olmanız gerekiyor KuCoin borsasında. Onun dışında küçük bir miktar, çok küçük bir miktar alım satım işlemi yapmanız gerekiyor ki oy hakkı kazanabilirsiniz. Oy hakkınızı kazandıktan sonra ana sayfada nakit hediyeler kısmına gelmeniz gerekiyor. Nakit hediyeler kısmından toplamda 50 oyunuzu almanız gerekiyor. Ben 50 oyumu kullandım KuCoin borsasında Pitbull'a, ki zaten şu an birinci sırada arkadaşlar. Büyük ihtimalle birinci sırada tamamlayacaktır. Ancak tabii ki de burada destek olmanız gerekiyor. Elinizde özellikle Pitbull Coin varsa. Yapmanız gereken çok basit. 50 oyunuzu aldıktan sonra açıklama kısmında ben oylama sayfasında koyacağım. Buradan Pitbull'a oy ver demeniz yeterli. Atıyorum benim şu an oyum kalmadı. İşte 50 ise 50 yazıp onayla butonuna tıklamanız yeterli. Bu kadar basit arkadaşlar oylamaya katılmanız. Evet, Bitcoin analizine geçelim hızlı bir şekilde. Bitcoin vadeli işlemler tarafında bir grafik dikkatimi çekti. Burada düşen bir takozumuz var. 13 Mart tarihinden beri. Bu takozu arkadaşlar 63.105 dolarların üstüne çıkmamız durumunda vadeli işlemler tarafında bir yükseliş potansiyelimiz var. Hedefimi vereceğim orada, ancak 63.150 63.250 dolarların üstüne çıkmamız gerekiyor. Bakın spot fiyatı değil arkadaşlar. Vadeli işlemler fiyatından bahsediyorum. Spot fiyatında da bu ihtimali destekleyecek bir nokta var. Şurada arkadaşlar 66.305 ile 66.285 dolar arasında 1 saatlik grafikte bir gap boşluğumuz var. Bu gap boşluğumuzu doldurabiliriz.
Şuradan hemen düşen takozumuzun da hedefini verelim arkadaşlar. Ancak şöyle bir risk var. Bu hedefi vermeden önce şuralara arkadaşlar 55 bin lira tekrardan bir deneme ihtimalimiz var. Ben derim ki 55 bin lira tekrardan test edersek benim için yolculuk arkadaşlar şu demek, 55 bin lira gelirsek özellikle benim için yolculuk artık 71 bin 272 bin dolarlık yolculuğun başlayacağını söyleyebilirim. Ha, 55 bin dolarları illa test etmek zorunda değiliz. Olası bir düşüşle birlikte 55 bin dolarları söylüyorum. Vadeli işlemler fiyatından 63.150'ler piyasaya para girer, güzel haberler gelir. 63.150, 63.250'ler kırılır ve ardından arkadaşlar öncelikli olarak 66.305 dolarlık gap boşluğumuz dolar ve kademeli bir şekilde 72.000, 71.000 dolarlara kadar bir yükseliş yaşayabiliriz. Normal spot Bitcoin analizine de bakalım arkadaşlar. Orada da güzel bir haber var. Bir Golden Cross ihtimalimiz var. Daha kesin değil arkadaşlar. Daha kesin değil. Bu Golden Cross gerçekleşirse spot tarafta da zaten otomatikman vadeli işlemler tarafında da bir yükseliş dalgası bizi bekleyebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.